Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet, İsra Suresi 76. ayet. Yine onlar seni yurdundan çıkarmak için neredeyse dünyayı başına dar getirecekler. O takdirde senin ardından kendileri de fazla kalamazlar. Evet, yurdundan çıkarmak biliyorsunuz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke'den çıkmak durumunda bıraktılar. Her türlü işkence, zulüm, efendim boykot vesaire. Ama bütün bunların yanında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın emri öyle gerektiğinden, öyle olduğundan dolayı Mekke'den Medine'ye hicret etti. Hicret etti. Burada deniyor ki senin ardından onlar da fazla kalamazlar ve dolayısıyla bir süre sonra ne kadardı? 10 yıl süre sonra Mekke'den hicret ettikten 10 yıl süre sonra Mekke fethedilmiş. Dolayısıyla orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı oradan çıkaranlar kalmamışlardı. Ayet-i Kerime'nin ileride olacakları haber vermesi ve de o olayı anlatması adına bir mucize olduğu geçmiş ayetlerde de olduğu gibi burada da görülüyor. 77. Senden önce gönderdiğimiz peygamberler hakkında kanun da budur. Bizim kanunumuzda hiçbir değişiklik bulamazsın. Sadece sende değil, senden önceki peygamberlerde de peygamberlerin çıkarıldığı yerde kalan insanlar da orada ebedi olmazlar. Yani biz bu ayet-i kerimede bunu anlıyoruz. Peygamberlerin çıkarıldığı yer, onu çıkaranlara da yurt yuva olmamıştır uzun sürede. Yani oradan peygamberi çıkarmışlarsa o çıkaranlara da onlar yurt yuva olmamıştır. Ayet-i kerimede bunu ve kıssalarda bunu bize gösteriyor zaten. 78. Gündüzün güneş dönüp gecenin karanlığı bastırıncaya kadar belli vakitlerde namaz kıl. Bir de sabah namazını, çünkü sabah namazı şahitlidir. Evet, bu ayeti kerimede 5 vakit namaza işaret vardır. Yani KUR'AN-I Kerim'de 5 vakit namaz bize emredilmemiş falan diyenlere bu ve benzer ayeti kerimeler gösterilir.
Güneş dönüp gecenin karanlığı bastırıncaya kadar dediği yerde, tabi uzunca bir açıklamadır bu. Efendim, lidülûkü şems ile gasakıl leyl, bu ikisinde dört vakit namaz vardır. Güneşin dönüp dönme zamanları ve gecenin başlama vakitleri dört vakit namazı içine alır. Ve bir de ve Kur'ânel fecr, zaten sabah namazı da ayrıca zikrediliyor. Dolayısıyla beş vakit namazın olduğunu görüyoruz. Beş vakit namaz da burada başka bir konu. İnne Kur'ânel fecr kâne meşhûdâ. İnne Kur'ânel fecr, muhakkak ki o sabah namazı meşhuda, şahitlidir. Alimler diyorlar ki sabah namazı, özellikle sabah namazında meleklerin nöbet değişimi esnasında sabah namazı meleklerin her ikisi de sabah namazını kılan insanları, cemaatle kılan insanları, camilerde olan insanları veya toplu halde olan insanları görür. Dolayısıyla bu manada şahitlidir diyorlar. İki, burada bu ayet-i kerimede bir de namazın cem edileceğine dair işaret var deniyor. Hani bizim Arafat'ta öğlen namazıyla ikindi namazını öğlenin yanına çekerek cemi takdim yaptığımız, akşam namazıyla yatsı namazını birleştirip akşamı yatsının yanına iteleyerek cemi tehir ettiğimiz ve bunu sadece bizim Arafat'ta yaptığımız ama diğer mezheplerde hemen her halde yolculukta, meşakkatte, sıkıntıda, karda, yağmurda, çamurda vesaire gibi, korku anında vesaire gibi yaptıkları, yapmakta bir mahsur görmedikleri, bunu ruhsat olarak kullandıkları bu cem olayına da işaret vardır denir. Artı Kur'an-el Fecr derken, sabah namazını kılın derken, Kur'an'dan gerçek manada Kur'an okumayı kastedenler de vardır. Ve dolayısıyla sabah namazında Kur'an okunması burada zikrediliyor diyenler vardır. Buradan hareketle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazında Kur'an'ı uzunca okumuştur. Dolayısıyla bizler de acizane sabah namazında Kur'an'ı biraz daha diğer namazlardan fazla okumaya okuma gayreti içerisinde oluruz. Evet, geçelim. Gecenin bir kısmında uyanarak sana mahsus bir nafile olmak üzere namaz kıl. Böylece Rabbinin seni övgüye değer bir makama göndereceğini umabilirsin.
Burada bir Cenab-ı Hakk'ın bir emri var. Sana mahsus olmak üzere diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Aleyhisselatü Vesselam onun içinde diyor ki bazı ibadetler bana farzdır, size sünnettir. Bunlardan birisi de nafile namaz, teheccüd namazı. Feteheccet bihi nafileten lek diyor, lek sana. Buradan hareketle Peygamberimize her ne kadar emredilmiş olsa da, hatta denir ki önce ümmete de farzdı, sonra beş vakit namaz gelince ümmetten kaldırıldı bu. Her ne kadar Peygamberimize farz ise de bize tavsiyedir ve nafile namazların içerisinde en önemlilerindendir biliyorsunuz. İki olmak kaydıyla, ikiden başlamak kaydıyla sınırlamasız kılınabilir. Efendim kitaplarımızda her ne kadar 8'e kadar falan dense de bunun sınırı, ölçüsü yoktur. Nafilelerde zaten belli bir ölçü şart değildir. Kılınabilir. Efendim burada başka ne var? Burada makamı Mahmud, övgüye değer bir makam diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. O makamı umabilirsin, o makama ulaşmayı umabilirsin. Eğer bunu yaparsan diyor. Buradan hareketle makamı Mahmud'un ne olduğu konusu uzun uzun anlatılmış kitaplarımızda. Makamı Mahmud bazı rivayetlere göre işte ahirette şefaat makamı, en yüce makam, bütün peygamberlerin de üstünde bir makam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilecek makamdır denilir. Bazı rivayetlerde de denilir ki bu makamı Mahmud övülecek bir makam, dünya için geçerlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyada her türlü iyiliğe, her türlü yardıma, her türlü efendim nailiyete ermiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte çok büyük İslam, büyük yerlere, büyük coğrafyalara dağılmıştır. Büyük topraklar fethedilmiştir. Efendim büyük Müslümanlar kitleleri oluşmuştur. Kendine Kur'an verilmiştir mucize olarak vesaire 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 diye anlatılır. Dolayısıyla makam Mahmud bu diyenler de vardır. <clears throat> Ve şöyle niyaz et. Cenab-ı Hak emrediyor. Diyor ki şöyle dua et. Rabbim gireceğim yere dürüstlükle girmemi sağla. <clears throat> Çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. Çok güzel bir dua. Gideceğim yere, gireceğim yere dürüstlükle girmemi, çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Her iki yerde de benim dürüstlüğümü muhafaza et. Beni dürüst kıl ya Rabbi ve bana yardım eyle. Tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. Ayet-i kerimesi deniyor ki büyük bir ihtimalle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye girecek. Efendime söyleyeyim Mekke'den çıkacak. Medine'ye girerken de dürüst olarak beni, Mekke'den çıkarken de dürüst olarak girmemi sağla diye dua etmesi istenmiştir. Ancak buradan hareketle sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o dönem için değil, Müslümanlara böyle durumlarda bir yerden girerken bir yerden çıkarken, efendime söyleyeyim bir işe başlarken bir işi bitirirken gibi durumlarda bu duayı yapması tavsiye edilmiştir. Güzel de bir duadır. Efendim. Evet. Yine de ki hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Zaten batıl yıkılmaya mahkumdur. Efendim hak geldi. Hak nedir? Hak konusunda, kelime konusunda da çok açıklamalar yapılmıştır. Ama özet olarak şu denmiştir. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerinin hoşlandığı her şey bu kelimenin kapsamına girer. Dolayısıyla hak gelmiştir. Cenab-ı Hakk'ın rızası olacağı her güzellikler gelmiştir. Batıl ise tam tersidir. Cenab-ı Hakk'ın hoşlanmayacağı her türlü çirkinliklerdir. Yok olup gitmiştir. Zaten batıl yıkılmaya mahkumdur. Ne zaman yıkılmaya mahkumdur? Hakkı savunan insanlar dürüstlükle çoğaldığı, çok olduğu, öbürlerine efendim galip geldikleri zaman. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Mekke'ye girmiş, elindeki bastonla bu putların hepsini tek tek ne yapmıştır? Yıkmıştır. Bu ayet-i kerime buna da işaret eder derler. 82 biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o, müminler için şifa ve rahmettir. Zalimlerin ise yalnızca ziyanını artırır. Evet, KUR'AN-I Kerim'in şifa ayetlerinden birisidir bu. Biz şifa niyetiyle okuruz. Tabii burada bu şifa sadece bizim maddi manada şifa değil, özellikle manevi manada şifadır. Zaten hemen arkasında rahmet kelimesinin gelmesinden bellidir. Dolayısıyla mümin bunu okudukça, okuduğunu uyguladıkça hem dünyası hem ahireti mutlu ve mesut olacaktır. Dolayısıyla da Allah'ın rahmetine, mağfiretine nail olacaktır. Ve kafirlerin de, zalimlerin de, zalimler ise burada Allahu Teala'nın emirlerini kale almayan, önem vermeyen, inanmayan, efendime söyleyeyim, hatta onlara düşmanlık besleyen insanlardır. Onlar KUR'AN-I Kerim'in açıklamasını, KUR'AN-I Kerim'in muhtevasını daha çok duydukça, öğrendikçe, efendime söyleyeyim, gördükçe düşmanlıkları daha da artacak, ziyanlar, hüsran olmaları daha da şiddetlenecektir. Ayet-i kerimede buna delalet eder.
83. ayet-i kerime, insanlara nimet verdiğimiz zaman birden yüz çevirip yan çizer. Efendim, ona bir zarar ziyan dokunacak olsa iyice karamsarlığa düşer. Her insan için bu böyle midir? Hayır. Öyleyse buradaki insandan kastı nedir? Bir önceki ayet-i kerimedeki zalimler var ya, zalimler, onlar kastedilmiştir. Dolayısıyla bu zalim ve o niyette insanlara Cenab-ı Hak niyet verdiği zaman, nimet verdiği zaman, pardon, onlar ziyanları, yüz çevirmeleri artar. Dolayısıyla hani dualarımızda öyle diyoruz. Çok verip azdırma falan diye. Bazıları azıyorlar. Hani gök görmedik falan diyoruz. Vesaire benzetmeler yapıyoruz ya, biraz imkanlı olduğu zaman insanların nefsani hareketlerinden hareketle söylüyoruz. Dolayısıyla <clears throat> böyle olanlar diyor Cenab-ı Hak ve onlara yine bir zarar ziyan dokunsa onlar da iyice karamsarlığa düşerler. Dolayısıyla insanlar şükretmezler, nankörlük ederler. Oysa Müslüman böyle durumlarda fazla Cenab-ı Hak nimet verdiği zaman şükretmesini bilmeli, daha çok şükretmesini bilmeli. Nimeti elinden aldığı zaman da sabretmesini bilmeli. Sabrederse ki o işte o övülen manada Müslüman insan olacaktır. 84. ayet-i kerimede ki herkes kendi mizaç ve meşrebine göre iş yapar. Bu durumda kimin doğru bir yol tuttuğunu Rabbiniz en iyi bilendir. İnsanların mizaç ve meşrebine göre hareket etmesi, hayatı boyunca da bunu devam ettirmesi hep gördüğümüz şeylerdir. Fıtratına da uygun olan budur. Ancak mizaç ve meşrebi nasıl meydana gelir? İşte o içinde bulunduğu din, içinde bulunduğu toplum, içinde bulunduğu ahlaki müeyyideler vesaire, adab-ı muaşeret, bütün bunlardan hareketle oluşur ve ömür boyu da sürer. Hani can huy çıkar, can nedir? Can çıkar, huy çıkmaz. Öyle mi deriz? İkisi de beraber çıkar. Can çıktıktan sonra huy mu kalır? Bir şey kalmaz zaten adamda ama. Dolayısıyla bunu da bu şekilde atasözüyle destekler. Efendim, sana ruh hakkında soru soranlar. Soru sorarlar. De ki, ruh Rabbinin emrindedir. Yeselûneke, yani ruh Rabbinin emrindedir. Size ancak az bir bilgi verilmiştir.
Ruh nedir? Ruh şu insan bedenini değerli kılan, insan bedenini çalışır vaziyette, insan bedenini akleden, düşünen, duyan, gören, diğer duygularını harekete geçiren, onu diğer mahluklardan farklı kılan, o şuur olan, idrak olan vesaire olan bir beden haline sokan varlıktır. Ruhu bedenden ayırdığınız zaman beden bir et yığını haline gelecek, yığılıp kalacaktır. Bir değeri olmayacaktır. Dolayısıyla bu ruh insanı insan yapan cevherdir desek yeridir. Dolayısıyla bu ruh hakkında Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bize bilmemiz gerektiği kadarını bildirmiş ve çok fazla bilgi bu konuda bize bildirmemiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soru sorulduğu zaman da Peygamberimiz böyle cevap vermiştir. Rabbimin emrindedir, Rabbimin yanındadır. O konuda bize çok az bilgi verilmiştir denilmiştir. Bu bir eksiklik midir? Şöyle, gel Peygamberimizin peygamberliğini bir manada yalanlamak için bazı müşrikler gitmişler Yahudilere, demişler ki, ya siz ehli kitaba mensupsunuz. Size kitap gönderildi. Siz bazı bilgilere vakıfsınız. Bu peygambere ne soralım ki zor duruma düşürelim ve eğer o konuştuklarından hareketle, söylediklerinden haber verdiklerinden hareketle işte ehli kitaba göre de sen yalan söylüyorsun diyelim demişler. Onlar Yahudiler de demişler ki gidin onlara Ashab-ı Kehf'i sorun. Efendim Zülkarneyn'i sorun. Efendim bir de ruh hakkında sorun. Eğer hepsi tamam durun size anlatayım, hepsini ben biliyorum, tek tek uzun uzun size hepsinden anlatırsa o peygamber değildir demişler. Eğer hiçbirini bilmiyorum dese o gene peygamber değildir demişler. Ama bazılarını biliyorum. Mesela bu Ashab-ı Kehf'i anlatırsa size, efendim Zülkarneyn'i anlatırsa, ama ruh hakkında bir şey bilmiyorum derse o peygamberdir ha demişler. Müşrikler gelmişler peygamberimize, demişler ki anlat bakalım bunları bize. Uzatmayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynen o ikisi hakkında uzun uzun Kur'an'da da bilgi var biliyorsunuz, anlatıyor. Ruh hakkında gelince ruh hakkında çok fazla bir şey bilmiyorum. Rabbim bana fazla bir şey öğretmedi diyor. Aynen Yahudilerin dediği gibi bunlar iyice ziyanları artarak, bir önceki ayet-i kerimede var ya, bunların iyice düşmanlıkları artarak, yani keşke bilmeseydi onlar sevineceklerdi ama iyice bilince tam Yahudiler gibi söyleyince ya bu gerçekten peygamber mi yoksa falan diyerekten düşmanlıkları iyice artarak, korkuları, endişeler de artarak oradan ayrılıyorlar.
Evet, 86. ayet-i kerime. Hakikaten biz dilersek sana vahyettiğimizi ortadan kaldırırız. Sonra da bu durumda sen de bize karşı hiçbir koruyucu bulamazsın. Sana gönderdiğimiz, vahyettiğimiz şeyleri, vakit gene geldi ve öyle yapıyoruz, hızlanıyoruz ondan sonra bitirelim diye. Sana vahyettiğimiz şeyleri istersek kaldırabiliriz diyor Cenab-ı Hak. Yani hem bildiriyorsun hem niye kaldırıyorsun? Haşa, tabii bu biraz şey oldu ama bu olmuştur. Eğer daha sonra başka bir kitap gelecekse, daha sonra başka bir din vaaz edecekse, gerçi dinlerde ortak noktalar vardır, çok fazladır. Dolayısıyla birbirinin devamı gibidir ama isimleri en azından değişiktir. Dolayısıyla mesela Tevrat, Zebur, İncil kaldırılmıştır. Cenab-ı Hak onlara unutturmuştur, unutturmuştur. Unuttuktan sonra da belli bir süre sonra, bazen çok uzun zaman sonra toplanmışlar, oturmuşlar. Kimin aklında ne kaldı, veya biraz da ilaveler ederek herkes kendi fikrine, zikrine, düşüncesine, siyasi, şahsi çıkarlarına göre kitap yazmışlardır. Dolayısıyla bunu sizin için de yapardık. Ancak ve bunu yaparken de hiçbir güç bizi karşı koyamazdı. Dedikten sonra diyor ki 87'de, ancak Rabbinin rahmeti sayesinde Kur'an baki kalmıştır. Çünkü onun da sana lütufkarlığı çok büyüktür. Allah'ın rahmeti sayesinde ve lütfu karşısında, lütfu doğrultusunda Kur'an'dan hiçbir şey kaldırılmamıştır. Dolayısıyla Kur'an'a elde dilde tutacak, gönülde tutacak hiçbir değişikliğe meydan vermeyecek sebepleri de yaratması doğrultusunda Kur'an'da en ufak bir değişiklik olmamıştır, olmayacaktır. 88'deki andolsun bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak üzere ins ve cin bir araya gelseler, birbirlerine destek de olsalar onun benzerini ortaya getiremezler. Müşrikler bu Muhammed'in sözüdür, Muhammed'in lafıdır. Sözüne bir cevap veriyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. İnsanlar ve cinler hepiniz bir araya gelseniz, hepiniz bir araya gelseniz onun bir benzerini meydana getiremezsiniz diye de meydan okuyor KUR'AN-I Kerim'in bu konuda değişik versiyonlarıyla birçok yerde meydan okuduğu gibi. 89 muhakkak ki biz bu Kur'an'da insanlara her türlü misali çeşitli şekillerde anlattık. Yine de insanların çoğu inkarcılıktan başkasını kabullenmediler derken Cenab-ı Hak insanlara KUR'AN-I Kerim'de bahaneleri kalmasın diye, öbür tarafta, öbür dünyada hiçbir bahaneleri olmasın diye her türlü misali ve çeşitli şekillerde vermiştir KUR'AN-I Kerim'de açık açık değişik şekillerde.
Ve 90, 91, 92, 93 ayet-i kerimeleri önce okuyalım, biraz işimizi kısaltmış olalım, vakit geldi. Onlar sen dediler bizim için yerden bir kaynak fışkırtmadıkça sana inanmayacağız. Veya senin bir hurma bahçen ve üzüm bağın olmalı, öyle ki içlerinden gürül gürül ırmaklar akıtmalısın. Yahut iddia ettiğin gibi üzerimize gökten parçalar yağdırmalısın ve Allah'ı ve melekleri gözümüzün önüne getirmelisin. Yahut da altından bir evin olmalı, altından yani gümüşten altından bir evin olmalı ya da göğe çıkmalısın. Bize okuyacağın bir kitap indirmediğin sürece göğe çıktığına da asla inanmayacağız. De ki Rabbimizi tenzih ederim. Ben sadece bir beşerim, bir beşer elçiyim de. Evet, bu dört ayet-i kerime okuduktan sonra şöyle bir bu ayet-i kerimeler şöyle bir sebebi nüzulü var. Müşriklerden bir heyet Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelmişler. Hemen kısa geçmeye çalışalım. Efendimiz aleyhissalatu vesselama demişler ki ya sen halkımız arasına bir ihtilaf soktun, bir muhalefet soktun. Halkımızı anamızın, babamızın, dedemizin dininden çoğunu döndürdün. Sen halkımıza efendime söyleyeyim çok şeyler yaptırdın, çok şeyler soktun. Dolayısıyla biz akrabalar bile birbirimize düşman olduk. Gel şu meseleden vazgeç. Nedir senin derdin, ne istiyorsun demişler. Eğer demişler sen zenginlik istiyorsan seni bu şehrin en zengini yapalım. Hepimiz sana yardım edelim. Eğer sen liderlik istiyorsan seni başımıza lider yapalım. Eğer demişler hastaysan bunu söyle, biz sana çare bulmaya çalışalım. Hani onlar cin çarpmış falan filan diyorlardı ya. Ya yoksa diyorlar mantıklı adam bunu yapmaz yani. Bu hepimizi karşısına aldı falan filan. Eğer hastaysan sana şey yapalım, tolerans tanıyalım, seni iyileştirmenin yollarına gidelim vesaire vesaire. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları kabul etmeyince kesinlikle işte bir elime sağ elim, bir elime güneşi, bir elime ayı verseniz vesaire gibi tutumunu sergileyince o zaman diyorlar bu ayet-i kerimedeki bu ayetlerdeki şeyler istiyorlar. Madem peygambersin göster bakalım. Hurma bahçen olsun, üzüm bağın olsun, içinden gürül gürül sular aksın. Madem peygambersin öyleyse veya işte yerden sular fışkırsın veya işte altından evin olsun veya işte hani gelsin bakalım bizim başımıza taşlar yağsın falan gibi ayet-i kerimede peygamberimizi güya zora sokacak ve daha önceleri de bunlara bu tür isteklere çok cevap verildi KUR'AN-I Kerim'de biliyorsunuz.
Absürt diyeceğimiz uç şeyler isteniyor. Ve Cenab-ı Hak bunların en sonunda hatta diyorlar ki göğe çıkmalısın. Hatta diyorlar göğe çıksan da inanmayız. Çünkü Miraç hadisesi de olmuş. Hemen hatırlıyorlar manada. Göğe çıksan da inanmayız. Bize elle tutulur bir kitap getir. Böyle peyderpey bana şu ayet geldi bu ayet geldi deme. Elinle tutulur bir kitap getir. Ki Musa Aleyhisselam'a öyle bir kitap gelmiş, ona da inanmışlardır. Getir diyorlar. Ayet-i kerimenin sonunda ne diyor? Rabbimi tenzih ederim. Ben sadece bir beşer elçiyim. Ben bunları göndermek için, bunları yapmak için, şov yapmak için size ikide bir nasıl bir mucize istiyorsun? Hadi size göstereyim falan diye böyle bir görev için gönderilmedim diyor. 94. ayet-i kerime zaten kendilerine hidayet rehberi geldiğinde insanların bunu inanmamalarını sırf Allah peygamber olarak bir beşer mi gönderdi demeleri engellemiştir. Yani kendi işlerinden bir insanın peygamber olarak gelmesi onlara pek mantıklı gelmemiştir. Onlar bunu kabul etmemişlerdir. Yani peygamber gelecekse insanüstü bir varlık olmalıydı falan diye bir beklenti içerisinde olmuştur ve bunu söylemişlerdir, bunu savunmuşlardır. Aramızdan benim gibi bir adam geldi. Yiyip içen, ihtiyaçları olan, acıyan, susayan vesaire gibi. Benden farklı değilsin ki. Peygamber dediğin insanüstü bir varlık olur, bir melek olur falan diye iddiada bulunmuşlardır. Cenab-ı Hak da onların bu iddiasına şöyle cevap vermiştir. Şunu söyle, eğer yeryüzünde yerleşmiş gezip dolaşan melekler olsaydı elbette onlara gökten peygamber olarak bir melek gönderilirdi. Yani yeryüzünde sizin gibi dolaşanlar sizin yerinize melekler olsaydı onlara melek gönderildi. Dolayısıyla melekler değil, insanlar dolaşıyor ve insanları en iyi insanlar anlar. Onların hem cinsinden, kendilerinden bir insan peygamber olarak gönderilmiştir. Melekler olsaydı melekler gönderildi. İnsan olduğu için insan gönderilmiştir şeklinde cevap vermektedir Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Evet. Ve sonuncu ayet-i kerime de ki benimle sizin aranızda gerçek şahit olarak Allah kafidir. Zira o kullarını hakikaten bilip görmektedir. Müşrikler şahit istediler. Öyleyse şahit getir diye Cenab-ı Hak, Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ve selleme Cenab-ı Hak seninle aramızda gerçek şahit kimdir? Allah'tır demek suretiyle şahidin kim olacağını göstermiştir. Bu ayet-i kerimede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı teselli var, kafirlere de tehdit olduğu görülüyor. Lillahi Teala'l-Fatiha.